Oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Aslında ben bu e, rakibime şey çıkacağım. dört iki üç bir çıkacağım ama inanın kadro o kadar şey oldu ki sarardı ki mecburen e, Mart ayının beş üç ikisini uyguladım arkadaşlar. Yoksa söz vermiştim dört iki üç bir, hem de size uygulamalı gösterecektim. E, eğer yani rakip yine böyle bir dört iki üç bir uygulanacak bir rakip gelmezse normal video çekeceğim arkadaşlar dört iki üç bire. Ama böyle uygulamalı daha güzel bir beş üç iki Mart günceli size göstereceğim. Kimlere nasıl yapılıyor? Benim sözüm neydi? Atlamayın, patlamayın. O forvetimiz sakatlanmış yalnız. bir sıfır öndeyiz. Dediğim gibi dört iki üç bir ile çıkacağım ama çok e, sarı oyuncular. Bir de orta sahamda beş oyuncu olmadığı için aslında ben forveti kanat oynadım. O iki sıfır güzel. Simmons. Simmons da yani bu taktikle kendine gelmiş ha. Futbol menajerde inanın Simmons var ya, şiir gibi bir oyuncu ya. O iki bir penaltı yemişiz. Dönmemiştir diye umut ediyorum. Evet. Simmons'tan bir tane daha gelir mi? Dembele attı. Olsun. üç bir. Evet. Çeyrek final maçını geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Mart beş üç iki ile bu arada rakibim benden bir rank üstün. E, kadro değerlerini de gösteririm size. Forvet'in sakatlanması kötü oldu. Simmons iki gol mü attı? Yok, bir tane atmış. Ben iki tane attı diye gördüm. Evet, şöyle bakalım. yüzde yirmi dokuz oynadı. yüzde yetmiş bir oynadı. Gördüğünüz gibi e, rakibe top oynatmadık. Gayet iyiydi. E, sonuç güzel bence. Benim yalnız şu forvetim sakatlanmış. Onu bir yollayalım. Doktor niye görünmüyor? Şurada mıydı? Ha, buradaymış. Tamam. iki maç sekiz on altı. Tamam, yetiştiririz ya yarınki maça, güzel. Yanlış hatırlamıyorsam burada yeşil mi dönüyordu? Yeşil dönüyorsa güzel. Evet, istatistik olarak gördüğünüz yine şöyle bir gidelim. Bu arada burada kimler yapmış bakalım. Haso Baso dört üç. Yalnız skorlar da güzel ha, hep K G olmuş. Penaltılar da yenmiş Avrupa Aslanı. Mehmet de çıkmış. Bakalım benim yarı final rakibim kim geliyor? Ha, Avrupa Aslanı. Yalnız bu sefer Hasan, o dün ben içeriye oturtamadım. Çok kötü bana oturttun. Harbiden şöyle bir göstereyim onu da. Ben içeriği değiştirdim ama ne oldu lan bizim maç? Ha, şurada mı? Şu, pardon, şurada. Bak dört bir yenildim. Kadro içeriğini ayarladım ama formasyon olmamış. Ee, hani bu saçma sapan bir bug var ya. Resmen ona yakalandım. Ben kanatları kullan yap, e, kanatları kullan oynadım. Paslı kalmış.
Gördüğünüz gibi elek olduk. Bravo sana. Tebrik ederim. yüzde altmış dörtte aslında beş üç iki çıkmak istiyordum ona da ben işte beş üç iki nedense ben defansif çıkmayı sevmiyorum ama artık bir burada fark açılıyor yavaş yavaş. Fark açılmasın diye gördüğünüz gibi bak birinciyi yendik arkadaşlar. Kadro değerine de şöyle bakalım. Aramızdaki fark evet fazla olmasa da ben dediğim gibi bir rank ya da iki rank üstündü bu arada. Tebrik ederim Yunus Emre'yi de. Evet, şimdi gelelim taktiğimize. Burada beş üç ikide gördüğünüz gibi bak bende sarı oyuncu çok olduğu için forvetime bakın. Forvetimin birisi yeşil oldu. O da sarıydı. Oynatmadım onu. Ee, sarı olduğu için çok oyuncu mecburen bu taktiğe geçtim ki bir tane daha vardı. Bak o da iyi. Bir Thiago Silva yarın dinlendiririz. Ona göre bir taktikle çıkarız. Orta saham çok sıkıntılı. Evet, iki tane yeşil oyuncu güzel. Bir tane sarı atarız araya. Ee, bir türlü oturturuz. beş iki çıksak yeşil oyuncu çok güzel. Takım toparlamış gördüğünüz gibi. yüz on birlik o da şeydi. Ee, oyuncum yine böyle e, ne diyeyim? Adak Mehmet'i. Sarıydı. Onu da dinlendirdik. Güzel oldu. Kupada yenilsem de sorun değildi. Dediğim gibi burada arkadaşlar ofansif orta saha çok değerli. Forvet'e en iyi iki oyuncunuzu koymanız gerekli. En iyi iki oyuncunuz ya da sararmamış oyuncuları koymanız gerekli. Sarardıysa eğer hani böyle dediğim gibi çok önemli bir maçsa koyun bak. Bak benim çok önemli bir maçımdı. Mecburen iki tane sarı oyuncuyla çıktım. Bir tanesini dinlendirdim. Bak yeş, yüz on yüz yirmi üçlük oyuncu en azından yeşil oldu. Yarınki maçta oynayacak ligde güzel. En azından ligdeki arayı açtırmam. Burada şöyle defans böyle kurulmalıydı. O gözümden kaçma. Piknikteydi. Çocukları pikniğe götürdüm. Asıl en yüksek defans orta tarafta olacak arkadaşlar. Kurulumuzu böyle yaptıktan sonra bak şöyle formasyona gidelim. Ee, sarı, mavi, yeşil hakemde çok agresif. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde agresif ama rakibiniz çok güçlüyse kırmızı, turuncu hakemde çok agresif, kıpkırmızı hakemde agresif oynamanızı tavsiye ederim. Ee, bunlar sizi bir tık öne geçirir arkadaşlar. Hatta bak çok agresif değil. Bizim hakem ne renkmiş? Bakalım beraber. Bak bizim hakem turuncuymuş, gördünüz. Çok agresif çıktım. Neden? Rakip dişli bir rakip olduğu için ona göre, anladınız mı? Yani bak şöyle oynadık. Kırmızı yemedik. Evet, yiyebilir misin? Yersin ama senin burada direncin daha da artar. Galibiyet yüzdeliğini böylece arttırmış olursun. Evet, beş üç iki kontra oynadık. Güzel bir taktikti. Ee, gördüğünüz gibi formasyon olarak da yüzde yetmiş birlik gördü. Ee, bence iyiydi. Kontratak dedi hakemin, bak hakem çok önemli. Hakem bu taktiğin tüyosu, unutmayın. Bazen risk almak iyidir. Evet, her zaman iyi değildir ama iyidir arkadaşlar bence.
Burada çizgi taktiklerimiz arkadaşlar e, orta saha defansa yardım ediyor. Gerisi sabit duruyor. E, geride baskımız geride karşı otuz sekiz, stilimiz defansif yirmi sekiz, tempomuz yüksek, yüksek hızda paslaşma altmış sekizde, offside kesinlikle kapalı ve alan markajını kullanacağız arkadaşlar. Başka türlü yapmayın. Formasyonumuz böyle. Formasyonu şu olsun bu olsun diye kurcalamayın. Bak ofansif orta saha yoksa kullanmayın. Gol yüzdeniz düşer. Evet, yenilmezsiniz belki ama beraberlik olsun. Hani bizim oyuncu, bizim arkadaşlarımız maalesef mağlubiyeti kabullenmiyor. Bugün biri yazmıştı. Ee, hatta yazdım, sen bu kanaldan çıkmasını istedim yani üstü kapalı. Neden? Mağlubiyeti kabullenmeyen bir arkadaş. Hani ben burada yüzde yüz zaten yener diye bir şey asla demem. Ha, yenilmezlik taktiğimiz var. Bak namağluptür. Ama kime karşı? Onu iyi bir dinlemek lazım. Neden diyoruz atlamayın patlamayın, anladınız mı? Şimdi bunu kimlere karşı kullanacağız arkadaşlar? Evde bak sağlam rakibinizse evde üç rank üstün olduğunuzda da kullanabilirsiniz. üç rank üstün olduğumuzdan on rank düşük olduğumuza kadar beş üç iki şiir gibi çalışır. yüzde doksan puan ve puanlar alır. yüzde onda rakibin formasyonu çok iyidir. Anladınız mı? Direnir ama dediğim gibi hele bak burada mevkiler çok önemli. O sağ bek sol bek olayı çok çok etkili, emin olun. Sağ bek sol beke stoper koyarsanız bu kadar etki almazsınız. Çünkü sağ bek sol bek kontrada hücumu yüksek olacak ki sizin gol yüzdeniz artacak. Anladınız mı? Sağ bek sol bek olmadan bence kullanmayın. Ha, iş yapar mı? Yapar. Ama yüzdesi düşer. Bu şekilde yüzde doksan iken siz stoperi sağ bek sol bek oynatırsanız yüzde seksenlere karşı kadar geriler. Bilginiz olsun. Ben yine uyarayım da bu sonra bunu suyla ağzında gargara yapan var. Deplasmanda ise arkadaşlar rakibinizin bak taktiği şu bu diye fark etme, fark ettiyseniz söylemedim. Her türlü taktiğe karşı, tamam mı? Deplasmanda beş rank üstün olduğunuzdan, bak altını çiziyorum. beş rank üstün olduğunuzdan on rank düşük olduğunuza kadar hepsine kullanabilirsiniz. Güzel bir formasyon. Gördüğünüz etkisini dört üçü sağdan silmiş. Evet, artık bir anti gibi, anladınız mı? Şimdi bu ayın antilerden birini bunu sunacağız. Ama siz de en azından öncesinde bilgi sahibi olun. Ben Hamza Ayaz beş üç iki Mart günceli sizlere sundum. Bu, bugün sahura kalkıyoruz arkadaşlar. Rabbim kabul etsin inşallah. Ee, herkesin orucunu, namazını kabul eylesin. Ee, mübarek aya girdik. Herkesin ailesine, e, kendisine sağlık, güzel yaşam ve e, bundan sonrası için ülkemiz zaten kaos içinde parasal, maddi olarak, ekonomik olarak. İnşallah ülkemiz dahil olmak üzere inşallah bundan sonrası güzel olur diyerek e, videoma veda ediyorum. Allah'a emanetsiniz.